Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım öncelikle sağlığınız ve saatiniz yerindedir. Evet, yine sabah mesajlarıyla karşınızdayım. Biraz ara vermiştik biliyorsunuz. O güzel mesajlarınızı aldım. Dün ilk videomu atmıştım uzun zamandan sonra. Hepiniz beni çok güzel karşıladınız. Çok güzel sözler söylediniz. İlginize, sevginize, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yurt içinden, yurt dışından bütün arkadaşlarıma ben de en içten sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Evet, bugün size yine mesajlar vereceğim. Bugün dilek kartı seçeceğiz arkadaşlar. Dileklerinizi lütfen düşünün. O dileklerinizin olması dileğiyle kartlarımızı açacağız. Ve aynı zamanda da Tanrıça Rehberliği kartlarından bir kart seçeceğiz. Yani bugün size iki mesajım olacak. Dediğim gibi dileklerinizi lütfen hazırlayın. Yine burçlar üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Koçlardan balıklara kadar her burç için farklı mesaj vereceğim. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim tabii ki de. Çünkü onlar da önemli. Evet, şimdi koçlarla başlayalım bakalım. Koç burçları için dileklerinizi tutunuz lütfen. Ben kartları karıştırırken siz de dileğinizi düşünün. Bakalım o dileğinizle alakalı ne cevap gelecek size. Koç burcu enerjileri. Sevgili koçlar. Evet. Kartınızı seçelim bakalım. Ne çıkıyor? Tüy kartı çıktı. Bakalım ne diyormuş dileğinizle alakalı tüy kartı. Evet, diyor ki dilek kartı olarak çekildiğinde doğru adımı atmaya yakın olduğunuzu gösterir diyor bakın. Bir adım atmaya hazırlanıyorsanız hayatınızda bununla alakalı tam da doğru adımı atmaya yakın bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Böyle bir mesaj geliyor. Bakalım Tanrıça rehberliğinden size ne mesaj geliyor sevgili Koç burçları. Evet. Dışarı çık diyor bakın. Acaba çok mu eve kapandınız? Tabii pandemi dolayısıyla evlere kapanıyoruz elimizde olmadan ama arada da böyle sakin yerlerde biraz hani çok fazla kalabalık olmayan yerlerde de biraz yürüyüş yapmak. Çünkü havaya, oksijene de aslında ihtiyacımız var. Tabii bütün tedbirlerimizi alarak sanki evde çok vakit geçiriyorsunuz. Biraz da böyle dışarı çıkmaya ihtiyacınız var. Okuyalım bakalım kartımızı. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarıya çık ve temiz hava al diye size bakın söylüyor kartlarımız. Tavsiyeleri bu yönde. Evet, uzun zamandır çıkmıyorsanız biraz böyle hava almak, deniz kenarı olabilir. Küçük bir parkta dolaşmak olabilir, küçük bir gezinti olabilir. Sanki biraz ihtiyacınız var sevgili koçlar. Evet, kartlarımızın tavsiyeleri bu. Şimdi boğalara geçiyoruz.
Dilek kartı tutuyoruz arkadaşlar sevgili boğalar. Lütfen dileğinizi tutunuz. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Fal kartlarından çekiyorum. Boğa burcu. Sevgili boğalar. Ekinoks kartı çıktı size. Ne diyormuş bakalım ekinoks kartı? Evet, diyor ki dilek kartı olarak çekildiğinde hayatınızda mutluluğun ve sevincin görüneceğini gösterir. Demek ki bu dönemde özellikle belki bugün hayatınıza mutluluk ve sevinç girecek. Çok güzel bir mesaj gerçekten de. Umarım tezahür eder hayatınızda. Bakalım Tanrıça kartlarımız ne diyor? Boğa burçları için. Şöyle düştü bakın. O iki tane düşmüş. Demek ki sizin şansınız böyleymiş. O yüzden ikisini de okuyoruz arkadaşlar. Birinci kartınız duyarlılık kartı. Duyarlı olduğunuz bir zaman dilimi olabilir. Belki yaşadığınız durumlarla, hallerle alakalı. Okuyalım. Gittikçe daha duyarlı oluyorsun. Sert ilişkiler, çevreler, durumlar ve kimyasallardan kaçın. Evet, burada özellikle sert ilişkiler, sizi aşağı çeken ilişkiler olabilir hayatınızda. Bazı kişilerle sizi zorlayıcı enerjileri olabilir bu kişilerin. Onlardan biraz daha uzaklaşmak, incinmemeniz için özellikle doğru olarak gözüküyor sizler için bugün. Ayrıca kimyasallara da dikkat edin diyor bakın. Yani beslenme düzeninizde özellikle kullandığınız deterjanlara, hani biraz daha vegan içerikli olması belki daha iyi olabilir. Duyarlı bir dönemdesiniz. Yani cildiniz de belki duyarlıdır. O yüzden söylüyorum. Özellikle temizlik maddeleriyle alakalı. Hem kalbiniz hem bedeniniz duyarlı olduğu için biraz dikkat demiş sevgili boğalar. Ve ikinci kartınızda çiçek açmak geldi. Bakalım ne diyormuş? Yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol ve pes etme. Demek ki hayatınızda bir adım atmak istiyorsunuz. Yeniden bir şeylere başlamak olabilir hayatınızda. Bu her türlü konuyla alakalı olabilir. Aşk, iş, çok yapmak istediğiniz bir şey olabilir. Bu yüzden bu süreçle alakalı sabır enerjisinde olmanız çok değerli ve karşınıza çıkacak engellerle alakalı da kesinlikle pes etme diyor sevgili boğalar. Evet, devam ediyoruz. İkizler Burcu'ndayız arkadaşlar. Ve dilek kartı seçiyoruz. Lütfen o güzel dileklerinizi tutunuz. Bakalım bugünün enerjileri size ne söyleyecek? İkizler Burcu. O balık kartı çıktı, güzel. Sevgili ikizler, balık kartı ne diyor bakalım?
Güzel bir enerjisi vardır balık kartının. Okuyorum. Dilek kartı olarak çekildiğinde dileğinizin oldukça güzel sonuçlanacağını söylüyor. O istediğiniz ne varsa, şu anda gündeminizde ne varsa, bunun olmasını ben çok istiyorum dediğiniz ne varsa sevgili ikizler, tam da bugün ya da yakın bir zamanda olacak gibi gözüküyor balık kartıyla. Balık da zaten bereketli ve güzel, şanslı bir karttır. Şimdi bir de tanrıça kartlarımızdan mesaj veriyorum size. Evet, İkizler Burcu için bakalım tanrıça kartlarımız ne diyor? İkizler Burcu'na niyet ediyorum. Acele etme diyor bakın sevgili ikizler. Şöyle göstereyim görselini de. Diyor ki bakın, acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanda gerçekleşmekte. Yani şu anda yaşadığınız durumla alakalı ilahi planın gerçekleştireceği şey tam da olması gerektiği gibi onu hızlandırmaya, acele etmeye hiç gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlama ile gerçekleşmekte diyor. Yani acele etme enerjisinden, kaygı enerjisinden uzak durun. Zaten güzel bir şekilde o istediğiniz şey hayatınızda tezahür edecek diyor. Devam ediyoruz. Sevgili yengeçlere geldik. Dilek kartı seçiyoruz. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Lütfen dileklerinizi tutunuz. Bakalım kartlarımız size ne söyleyecek. Evet. Yengeç Burcu. Çekelim bakalım. O üçüncü göz kartı çıktı. Bakalım ne diyormuş üçüncü göz kartı? Dilek kartı olarak çekildiğinde hislerinize güvenerek hareket ederseniz isteğinizin gerçekleşeceğini gösterir. Belki şu zaman diliminde gerçekten de hisleriniz çok güçlü arkadaşlar. Vereceğiniz kararlarla alakalı, isteklerinizle alakalı lütfen sezgilerinizi ihmal etmeyin. Ona güvenin. Bu zaman diliminde daha ziyade mantığınızla değil de hislerinize güvenmeniz, hisleriniz doğrultusunda ilerlemeniz çok değerli olacak sizler için. Sezgiler açık. Bu arada rehberci rüyalarınıza da lütfen dikkat edin. Evet, bakalım Tanrıça kartları ne diyor yengeçler için. Barış kartı çıktı. Şöyle göstereyim bakın. Okuyalım. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok diyor bakın. Şu anda endişe enerjisi taşıyorsanız bazı konularla alakalı bunlardan arınmanız çok değerli arkadaşlar. Endişe, kaygı enerjisi negatif bir enerjidir. Pek o enerjide kalmamaya dikkat edin ve kendinizi yükseltecek, frekansınızı yükseltecek şeyler, meditasyon olabilir, dua olabilir. Birlikte Olmaktan zevk aldığınız, sizi yükselten arkadaşlarınız, size iyi gelen arkadaşlarınız olabilir. Buna dikkat edin lütfen. Kartlar sizi buna karşı uyarıyor ve tavsiye veriyor. Evet, aslanlara geldik. Sevgili aslanlar, dilek kartı seçiyoruz. Lütfen dileklerinizi tutunuz. Bakalım fal kartlarımız sizin için ne önerecek? Aslan burçları. Evet, Aslan burcu. Pusula kartı çıktı. Aslanlar, okuyalım bakalım. Dilek kartı olarak çekildiğinde şu an beklenti içinde olduğunuz konu sizden uzak. Olaya başka bir şekilde bakmanız gerektiğini gösterir diyor. Yani şu andaki bakış açınızı biraz daha değiştirip farklı bakış açılarıyla o gündeminizde ne varsa o konuyla biraz daha farklı bakış açılarıyla değerlendirmek, bir tek seçenekte kalmamak, farklı seçenekleri değerlendirmek, o yönünüzü bulmak için sizin için değerli olacak arkadaşlar. Evet ve Tanrıça kartlarımızdan da bir kart seçeceğim sizler için. Sevgili aslanlar, bakalım ne geliyor? Kartlar ne tavsiye ediyor? Sınırlar diyor bakın. Sınırlarınızı iyi çekmeniz gereken bir zaman dilimi sanırım. Şöyle göstereyim. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Evet, hayatımızda kendi kendimize sınırlar çekmezsek o sınırlar her zaman için ihlal edilir sevgili aslanlar. Belki şu anda bazı arkadaşlarım o sınırları çizememiş olabilir. O yüzden lütfen bir duruşunuz olsun, bir sınırınız olsun. Yani bir kırmızı çizginiz olsun hayatınızda. Buna karşı uyarıyor sizi. Çünkü eğer siz her şeye evet diyorsanız, hayır diyemiyorsanız, hayır demesini bilmiyorsanız üzülen siz olabilirsiniz. O yüzden lütfen o sınırlarınızı, o dengeyi, içinizdeki dengeyi, sınırları ve kararları gerçekten karşınızdakilerin de algılayacağı şekilde, yani bir duruşun olsun diyor. Sınırlarını çiz diyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Başak burçlarındayız. Bakalım Başaklar için kartlarımız ne diyor? Dilek kartı seçiyoruz arkadaşlar. Lütfen dileklerinizi tutunuz. Evet, Başak Burcu. Kalkan kartı çıktı. Ne diyormuş bakalım kalkan kartı? Evet, diyor ki dilek kartı olarak çekildiğinde dileğinizin gerçekleşeceğini, ancak bunun biraz zaman alacak olması sizin için hayırlı olacağını gösterir diyor. Evet, o isteğiniz gerçekleşiyor ama biraz zaman alacak. Niye uzadı diye lütfen düşünmeyin ve endişelenmeyin. Hayırlı bir şekilde biraz zaman da alsa olacağını söylüyor bakın sevgili Başaklar. O yüzden endişe enerjisinde kalmayın. Birazcık tevekkülde kalın, birazcık akışta kalın ve bekleyin lütfen.
Evet, bir de Tanrıça kartlarımızdan mesaj veriyoruz Başaklara. Bakalım ne geliyor sevgili Başaklar. O arınma diyor bakın. Okuyalım. Vücudunu ve bedenini temizleyerek bir arındırma zamanı geldi diyor. Evet, belki kimyasallardan arındırmak, belki beslenme şeklinizi değiştirmek, belki enerjilerle çalışıyorsanız enerji temizliği yapmak olabilir. Reiki ya da biyoenerjilerle çalışan arkadaşlarım bu şekilde arınma yapabilir. Aynı zamanda dediğim gibi yediğinize içtiğinize lütfen dikkat edin. Demek ki beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı şeylerden arınmanız gerekiyor. Evinizde mesela tütsü yakabilirsiniz. Ya da sirkeli suyla evi temizlemek, ada çayıyla tütsü yapmak çok değerli olur. Arındırır çünkü evinizi arındırır. Kötü enerjilerden uzaklaştırır. Ya da bir bardak suya üçte biri kadar tuz, yine üçte biri kadar su koyarsanız o da odanın enerjisini temizler. Bununla alakalı yani size arınma öneriliyor sevgili Başaklar. Devam edelim bakalım. Terazi burçlarındayız ve dilek kartı seçiyoruz sevgili teraziler. Lütfen dileklerinizi tutunuz. Bakalım fal kartları ne diyecek? Evet, şöyle şuradan seçelim bakalım. O doğuran kadın çıktı. Bakalım ne diyormuş doğuran kadın. Dilek kartı olarak çekildiğinde her şeyin yeniden başlayıp devamının iyi olacağını gösterir diyor. Yani sanki yeni bir döngüye başlayacaksınız. Hayatınızda belki bir döngünün bitişi olabilir ve her şey yeniden başlayacak ve sizin için çok güzel, çok daha iyi bir döngü olacak. O istekleriniz de belki bu şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. Güzel bir mesaj geldi. Bakalım Tanrıça rehberlik kartlarımız ne diyor? Terazi burçları için bir kart düşerek geldi bakın. O başrahibe kartı çok güzel. Demek ki siz de böyle bilgeliğe ulaşmakta yol alan arkadaşlarım olabilir. Bazı arkadaşlarım bu yolda ilerleyebilir. Okuyalım bakalım. Manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin. Evet, kendinizi yükselttiğiniz, belki spiritüel alanda çok kaldığınız için ve bu tarz konularla, bu tür konularla uğraştığınız için manevi öğretileriniz başkalarına yol gösterebilir arkadaşlar. Buna karşı uyarıyor sanki sevgili teraziler. Çok güzel. Böyle bir misyon edinebilirsiniz. Bu tarz bunu bir meslek olarak da seçebilirsiniz. Ya da sadece insanlara manevi öğretilerinizle yardım edebilirsiniz. Çok güzel bir mesaj çıktı. Evet. Demek ki ruhunuzu yüceltmişsiniz, yükseltmişsiniz ve belli bir seviyeye ulaşmışsınız. Çoğu arkadaşım.
Evet, akreplerdeyiz. Bakalım akrep burçları için kartlarımız ne diyor sevgili akrepler? Güne bakan kartı çıktı. Bakalım ne diyormuş? Güne bakan kartı. Dilek kartı olarak çekildiğinde bu konuya fazla odaklanmanızın hayatınızda birçok şeyin olmasını engellediğini gösterir diyor. Yani hayatınızda bir konu var, ona çok odaklandığınız için bazı şeyleri kaçırıyor musunuz acaba? Lütfen buna dikkat edin. Dileğiniz olacak ancak biraz daha dengeli bakmalısınız diyor. Yani biraz böyle dengeyi kurmak, iç dengenizi kurmak değerli olacak sizler için. Olaylara ve hayata biraz daha dengeli bakmanız çok önemli ve bir konu üzerinde çok fazla odaklanıyorsunuz. Bu da belki sizin odağınızı şaşırtıyor olabilir. O yüzden biraz daha dengeli bakmalısınız. O dileğiniz de olacak diyor bakın. Ve Tanrıça kartlarımızdan da bir kart seçelim bakalım. Tanrıça kartları siz akrepler için ne diyor? Şefkat kartı çıktı. Okuyalım bakalım. Kendin ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan. Evet, sevgiye ve ışığa odaklanmak özellikle bu dönemde bu yaşadıklarımızla alakalı çok değerli arkadaşlar. Her şeyden önce kendimize şefkat göstermemiz, kendimizi çok fazla yargılamamamız ve aynı zamanda karşımızdaki kişilerle de alakalı sevgiye odaklanmak, ışığa odaklanmak, sakin kalmak ve onlara da, yani sizi zorlayan kişiler olabilir, üzen kişiler olabilir, biraz daha sevgi paydasında olup biraz daha şefkatle yaklaşmanız şu zaman diliminde, özellikle bugün belki olabilir böyle bir durum, sizin için değerli olacak. Devam ediyoruz. Yay burçlarındayız. Ve dilek kartı seçiyoruz arkadaşlar. Lütfen dileklerinizi tutunuz. Yay burçları için bakalım ne geliyor sevgili yaylar. Kılıç kartı geldi. Bakalım ne diyormuş kılıç kartı. Evet, dilek kartı olarak çekildiğinde beklentinizin olması için gereken şeyleri yapmaya hazır olarak ilerlemeniz gerektiğini gösteriyor. Yani o dileğiniz neyse arkadaşlar şu an zamanı diyor. O ile isteklerin, dileklerin doğrultusunda hedefine yönlen diyor size sevgili yaylar. Evet, yay burcu da zaten amblemi de böyle hedeftir. O hedefi tutturacağınız, o isteklerinize kavuşacağınız bir gün, bir zaman dilimi. Bakalım kartlarımız ne diyor? Tanrıça kartlarından da bir mesaj vereceğim sevgili yaylar. Sınırlar diyor.
Okuyalım bakalım. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Evet, hayatta sınırlarımızı belirlememiz çok önemli. Belki şu ara biraz sınırlarınızı belirleyememiş olabilirsiniz. Yani alanınıza girmek isteyen kişiler olabilir. Bazen hayır demesini bilmek gerekiyor arkadaşlar. Hep evet derseniz, bir şeylere hep razı gelirseniz o zaman sizin alanınız işgal edilmiş oluyor ve belki siz üzülmüş olabiliyorsunuz. O yüzden lütfen bazı şeylere, yani hayır demek isteyip de bunu yapamadığınız şeylere lütfen dikkat edin. Hayır demeniz gereken yerlerde o hayırı söylemeniz hem kendinize olan saygınız hem de başkalarının size olan saygısını daha da yüceltecektir. O yüzden hayır demeyi bilmek çok önemli sevgili yaylar. Şimdi geldik oğlaklara. Evet sevgili oğlaklar. Dilek kartı seçiyoruz. Fal kartlarımızla. Bakalım size ne gelecek? Güzel dileklerinizi tutunuz bakalım. Evet, Oğlak Burcu. Kemik kartı geldi. Ne diyormuş bakalım kemik kartı? Dilek kartı olarak çekildiğinde geçmişte yaşadıklarınızı tekrar düşünerek hareket ederseniz sonuca varacaksınız diyor. Yani belki geçmişte yaptığınız şeylerden ders almak sizler için çok değerli. Şu anda da hemen hemen aynı şeyleri yaşıyorsanız onlardan aldığınız derslerle yola devam edin diyor. Yani geçmişte yaşadıklarınızı bir kez daha düşünün. Ona göre hareket ederseniz o isteklerinizle alakalı sonuçlara da varacaksınız diyor. Yani ders almak geçmişten. Ona göre hareket etmek. Evet, Tanrıça kartlarımız bakalım oğlaklara ne diyor? Vazgeçme diyor sevgili oğlaklar. Okuyalım bakalım. Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur diyor. Evet, sizi yolunuzdan çevirecek kişiler olabilir. Öne çıkan konularınızla alakalı ya da adım atmak istediğiniz konularla alakalı. O yüzden inandığın şeye, doğru olduğuna inandığın şeye sonuna kadar devam et diyor. Bakın burada böyle bir uyarı gibi gelmiş. Belki pes etmek üzeresiniz, bilemiyorum. Bazı şeylerle alakalı vazgeçmek üzeresiniz ama vazgeçme diyor bakın size. İnandığın her şeyin de arkasında dur ve devam et diyor sevgili oğlaklar. Evet, kova burçlarındayız. Bakalım sevgili kovalar için kartlarımız ne diyor? Kova burcu.
Evet, şöyle bir kart seçtik. Ok kartı çıktı. Ok kartı bakalım ne diyor? Okuyorum. Dilek kartı olarak çekildiğinde direkt harekete geçmek, girişimde bulunmak gerektiğini söyler diyor. Yani şu anda hedeflediğiniz şeyler ne? Onları bir düşünün lütfen. Tam da zamanı diyor bakın. Harekete geç diyor. Neye adım atmak istiyorsanız hayatınıza şu anda öne çıkan o çok istediğiniz, o çok dilediğiniz konu neyse sevgili kovalar o doğrultuda, o istikamette ilerleyin. Ok yönünü bulacak diyor yani. Ve Tanrıça rehberliğinden de mesajlarımızı... Oo, iki kart düştü gördünüz. Kısmetiniz demek ki. O iki kartı size yorumlayalım bakalım. Evet, birinci kartınız çiçek açmak. Okuyalım. Yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendin ve süreçle alakalı sabırlı ol ve pes etme diyor. Evet, yeni atacağınız adımlar da burada da ok kartına benzer bir durum çıktı aslında. İlerle ve pes etme anlamında. Burada da süreçle alakalı sabırlı ol diyor bakın. Yeni başlıyorsun, bu yüzden kendin ve süreçle alakalı sabırlı ol ve hiçbir zaman pes etme. Ne yapıyorsanız pes etmeyin arkadaşlar. Ve de sabır gösterin bu konuyla alakalı. İkinci kartımızda vazgeçme diyor bakın. Evet, çok güzel. Sabırlı ol, pes etme, vazgeçme. Burada da harekete geç diyordu. Yani sanırım kova burçlarında harekete geçmeniz gereken, pes etmemeniz gereken ve biraz da sabırlı olmanız gereken bir süreç var burada da. Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur diyor bakın. İki tane net mesaj gelmiş ve ikisi de gördüğünüz gibi düşerek gelmişti. Güzel mesajlar. Bu doğrultuda ilerlemenizi öneriyor kartlar. Evet, balık burcundayız. Bakalım balıklar için kartlarımız ne diyor? Dilek kartı çekiyoruz arkadaşlar. Fal kartlarımızda lütfen dileğinizi tutun sevgili balıklar. Evet, şöyle bir kart seçelim. Oo, yonca kartı çok güzel. Okuyalım bakalım. Şanslı güzel bir karttır yonca kartı. Dilek kartı olarak çekildiğinde dileğinizle ilgili aynı anda birden fazla fırsat çıkacağını gösterir. Sezgilerinizle hareket edin diyor. Yani siz belki bir istiyorsunuz, birkaç şans çıkacak, fırsat çıkacak o konuyla alakalı. Ya da hayatınızda istediğinizden fazla öngöremediğiniz çok güzel şanslar, fırsatlar gelecek hayatınıza. Çok güzel. Ve bunlarla alakalı da hani hangisini seçsem diye karar verirken de sezgilerinize güvenin diyor bakın.
İç sesinize güvenin. Siz ne istiyorsunuz? İçiniz, kalbiniz ne istiyorsa ona göre hareket edin. Biraz böyle mantık çerçevesinde değil de sezgilerinizle hareket etmeniz öneriliyor sevgili balıklar. Evet, güzel bir mesaj. Ve tanrıça kartlarımızdan da bir kart seçeceğim sevgili balıklar. Balıklar için bakalım kartımız ne diyor? Şöyle seçtik. Sessiz zaman diyor. Biraz sessiz kalmaya mı ihtiyacınız var? Biraz kendinizi dinlemeye mi ihtiyacınız var sevgili balıklar? Okuyalım. Dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçirin. Evet, biraz böyle bu ara belki ruhunuz yorulmuştur, belki bedeniniz yorulmuştur. Ruh ve beden dengesi de önemlidir her zaman için. Biraz dinlenmek, biraz o karmaşadan kurtulmak, kendinize çekilmek, meditasyon yapmak, dua etmek çok değerli olacak sizler için. İçinize yönelmek biraz ya da karar veremediğiniz konularda, sıkıntı yaşadığınız konularda biraz iç sesinize güvenmek, biraz sakin kalmak ve ne istediğinize karar vermek değerli olacak sevgili balıklar. Evet arkadaşlar, bugün de mesajlarımızı gönderdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir ve sizler için faydalı ve yararlı olmuştur. Ben sizlerle olmaktan çok mutluyum. Evet, biraz ara verdim öyle gerektiği için. Hepinizi çok seviyorum ve güzel mesajlarınızı bekliyorum. Yurt içinden ve yurt dışından gönderdiğiniz mesajlarla çok mutlu oluyorum. Hepinize sevgilerimi yolluyorum. Bugünlük de bu kadar diyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.